Brawl Stars ama çalıya değmek ve yürümek yasak.
Tamam.
Hiç zaman kaybetmeden başladık.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Ben çekmiyorum. Bu arada video çekerken bilmiyorlar. Bir de sesi kesik kesik çıkıyor.
Evet. Ben hareket edebilirim. Geliyorlar. Buraya doğru.
Aa, bay bay. E sen çalıya değiyor.
Ama unutmuşum.
Neyse, çalıya değmek yasak değil. Ya çok zor.
Öldüm. Öldüm. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Oha! İkimiz de aynı yapmışız. Görüşmek üzere ve bay bay.